Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda avukatlar ne kadar kazanıyor ondan bahsedeceğim. Bir tane avukat takipçim bana gelirini paylaştı. Hem bir aylık hem 6 aylık hem de bir yıllık hesabına gelen geliri SS şeklinde gösterdi. Bir de bu avukatların yanında çalışan avukatlar kaç TL alıyor ondan bahsedeceğiz. Önce birkaç tane avukat takipçim var. Onlar bana maaş listesi atmıştı. Onları paylaşıp sonra da kendi ofisi olan avukat ne kadar gelir kazanmış onu göstereceğim. Şöyle bir tane avukat takipçiden gelen mesaj: yeni başlayan 22-25 alıyor, 10 yıllık avukat maaşları da 35-50 arası değiştiğini söylemektedir. İstanbul Hukuk mezunu takipçim maaşı var. Global bir şirkette iki yabancı dil bilen İstanbul Hukuk artı özel hukuk yüksek lisans mezunu yönetici avukatım. Yani burada ne oluyor? Hem global bir şirket, hem iki yabancı dil, hem yüksek lisans mezunu. Böyle olduğu için muhtemelen bir de İstanbul hukukunun da etkisi var. 200 birit, ortalama net ise 150 bin liraya buluyor demiş. Yılın sonunda da 100-110 bin civarına ulaşıyor diye eklemiş. Yine bir başka takipçim, kendisi 2 yıl boyunca bu görevde olduğunu söylüyor. Maaşında 35 bin lira olduğunu belirtmiş. Bir de en başında açıkladığım kendi hukuk bürosu olanlar ne kadar kazanıyor? Bakın Ankara'da hukuk bürosu olan takipçim aylık geliri. Merhaba demiş, Kırıkkale hukuk mezunuyum, 7 yıllık avukatım. Ankara'da kendi hukuk ofisim var. Her ay değişse de ortalama 200 ile 200K gelirim var demiş. Yalnız bu gelir, bunun yani yarısını kafadan atsak ortalama 100 ile 125 bin lira arası kar var diye belirtebiliriz. Yine bir başka avukat takipçim, bu Legal 500 araştırın arkadaşlar. Uluslararası Hukuk Bürosu'nda 1,5 senelik avukatın maaşında 64.500 olduğunu belirtmiş. Uluslararası hukuk olduğu için muhtemelen bir yabancı dili vardır diye düşünüyorum. Evet, bir tane avukat takipçim, kendi bürosu var, avukat çalıştırıyor. Çalıştırdıkları avukatlara da ortalama 40 bin lira verdiğinden bahsetmiş. Videonun başında söylediğim buydu arkadaşlar. Bizzat kendisiyle konuştum. Çok da cana yakın birisi. Bayağı bana bilgi verdi hukuk okuyacaklar için. Son bir yıllık gelirini paylaştı benimle. Çok cesaretli bir şekilde paylaştı. Normalde avukatlar paylaşmıyor. Gördüğünüz gibi toplamda 3 milyon 300 liraya atmış. Yani bunun 1 milyonu şey desek, gider desek yıllık 1,5 milyon para kazanmış. Bence gayet güzel. Bu arada Kars'ta kendisi. Yani öyle şey büyük şehirde değil. Burada yine aynı takipçimin işte bir aylık geliri, son bir ay toplam geliri 309 bin lira, gördünüz mü? Bunun 200 bin lirası kar desek güzel para. Yani avukatlık esnaflık gibi 40 bin lira kazanan var, asgari ücret kazanan var, 100 bin lira kazanan var, 300 bin lira kazanan var. Bu da son 6 aylık kazancı. Yine Vakıfbank uygulaması üzerinden göndermiş bana 2 milyon 466 bin lira. Bu şekilde arkadaşlar sadece avukatlar değil birçok meslek grubunun maaşını paylaştığım videolarıma YouTube kanalımda ana sayfada ulaşabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.